Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzeli oyuncumuz Demet Özdemir'in bugünkü görüntülerini yayınlıyoruz. Bildiğiniz üzere yarın akşam Oğuzhan Koç'la muhteşem bir düğün yapacaklar ve düğün öncesi kutlamalar başladı bile. Kına gecesinden olan görüntüler de videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çiftinin düğünü ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.